Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çizgi çalışması yapacağız. Bu çizgi çalışmasını biraz farklı yapacağız. Ben böyle ee, kağıdıma çizimler yaptım. Siz de ailenizden destek alarak yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunlar. Şimdi bir tane kendime seçeceğim. Bunu seçtim. Fasulye kullanacağım. Fasulyeyi e, ben fasulye seçtim ama siz başka bir şey de seçebilirsiniz tabii ki. Fasulyelerimden alıp çizgilerimin üstüne koyuyorum. Bu şekilde. Dışına taşırmadan dikkat ediyorum. Ve çizdiğim çizginin üzerinden fasulyelerimi koyuyorum. Bu fasulyeleri isterseniz boyayabilirsiniz. İsterseniz nohut kullanabilirsiniz. İsterseniz daha küçük ya da daha büyük bir şey kullanabilirsiniz. Makarna kullanabilirsiniz. Ben size göstermek için fasulyelerimden kullanıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi dışına taşırmadan hangi çizginin üzerinden gideceksem o bitene kadar devam edecek. İşte bu kadar basit. Sizler de evinizde kullanabileceğiniz bu kadar basit bir etkinlik yapabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum.